Ayetler medeni ayetlerin altyapısıydı. Akaid amelin altyapısıydı. Dolayısıyla fıtrat kökünden gelen tüm kelimeler de Mekki ayetlerde geldi, Medine'de gelmedi. Allah göklerin ve yerin fatırıdır, onu dedik. Fatır isminin tecellilerine bakalım şöyle. Kainat Fatır isminin tecellisidir. Kul egayrallâhi Kul egayrallâhi ettehizu veliyyen fatırı's semavati vel ard. De ki ben göklerin ve yerin fatırı dururken bir başkasını veli dost mu edineyim? Dost mu seçeyim? Veli başkasını mı edineyim Allah dururken? Ve huve yut'imu ve la yut'am. O doyurur, doyurulmaz. Kul inni umirtu en ekune evvele men esleme ve la tekunenne minel müşrikin. Ve de ki ben teslim olanların ilki oldum. İlki değil, öncüsü oldum doğrusu. Öncüsü oldum. Çünkü Müslümanların ilki Efendimiz değildi. İlk peygamber, ilk insan, ilk Müslümandır. Dolayısıyla öncüsü oldum de ve la tekunenne minel müşrikin, sakın şirk koşanlardan olma. İşte burada geçtiği gibi. Oluş ve yeniden oluş Fatır isminin tecellisidir. Bunu İnfitar suresi bağlamında söyledik. Oluş ve yeniden oluş. Yani infitar, inşikak son saattir, infitar yeniden yaratılıştır. Onun için inşikakla infitar iki kutbu ifade eder. Yani mukabiliyeti ifade eder. Tekabül, mütekabildir aslında. Onun için inşikak yıkılış, infitar yeniden oluş. Yani enkazın yerinde yeni bir bina yapış. Rabbimiz hem inşikakın sahibidir, hem infitarın sahibidir. Allah'ın insan üzerinde yarattığı fıtrat, insanı üzerinde yarattığı fıtrat. Kur'an'da fıtrat ayeti diye bir ayet vardır. Bir tek ayettir bu. Bu mutlaka bilinmelidir ve hatta ezberlenmelidir. Rum suresinin otuzuncu ayeti.